Bir yıl önce yaptığımız yayınlarda masanın ilk dönemlerinde ortak aday da olabilir. Masada bu ihtimal de var ama çoklu aday da, evet, çoklu aday da seçeneklerden birisi.
Olmazsa kıyamet değil tabii.
Geldiğimiz an itibariyle artık çoklu aday seçeneği masadan kalkmış durumda. Masanın önünde sadece ortak aday seçeneği mi var?
Bakın geçen sene seçimlerden sonra burada yayın yapmaya, şeyden sonra seçim yasası çıkmıştı.
Evet.
Burada yayın yaptık.
Evet.
Tarih Mart sonu falandı.
Evet.
O zaman ben size hatırlıyorum şunu söylemiştim. İki aday çıkması kıyamet değil. Neden biliyor musunuz? Daha yolun başındaydık.
Evet.
Yolu görmek durumundaydık. Şimdi söylüyorum, tek aday ihtimali ve tek aday zarureti bugün çok daha fazla yüksektir Mart ayına göre.
Zaruret diyorsunuz, zorunluluk diyorsunuz tek
Tabii. Tabii.
Evet.
Tabii.
adaya.
O tabii zaruret. Ama ola ki şu veya bu gerekçeyle de bazen taktik gerekçeyle. Şimdi onu söyleyerek hani iktidar tarafının oyun planları ile ilgili bir şey ipucu vermek istemem. Ama bazen de taktik sebeplerle iki aday çıkarmak gerekebilir. O taktik sebepleri burada açmak istemem ama açık ve net ifade edeyim.
Yani birisi gerçek aday olur, öteki her ihtimale karşı muhafaza gibi.
Yani hepsi yani siyasette eğer bir yol alıyorsanız, bu bir strateji oyunuysa karşı tarafın hamlesine göre sizin esnek olmanız lazım. Mutlaka şunu yapacağız dediğinizde karşı taraf zaten o yapılacak şeyi bildiği için ona göre ayarlanır. Niye biz karşı tarafa ona o şeyi verelim? Aslında şu anda en büyük zaafı yaptılar. Mutlak olarak Tayyip Erdoğan adayım ilan edildi çok erken bir vakitte. Onun için şimdi bir an önce siz de ilan edin diye maçı bitirmeye çalışıyorlar. Yani daha doğrusu maçın en kritik hamlesini kendileri belirlemek istiyor. Bizim Cumhurbaşkanı adayımızı. O zaman biz onların yaptığı hata, dikkat edin, Erdoğan ne dedi Samsun'da? Bu benim son seçimim dedi. Demek zorunda kaldı.
Son kez oy istiyorum dedi.
Eğer söylemeseydi ben mutlak adayım diye, o zamana kadar esnek bir şekilde giderdi. Şimdi hukuki tartışmalar başladı.
Ama bunu ilk kez söylemiyor ki, son kez.
Tabii.
Bunu ilk kez son kez seçim işte oy istiyorum demiyor yani.
Bak ilk ben
Bunu daha önce de
2009 yılında ilk kez söyledi. Ben de yanındayım. Yeni bakan olmuştum. 2011 benim son seçimim olacak dedi. 3 dönem gereği. 2012 kongresine giderken söyledi. Tüzük gereği o da son kongresi olması gerekiyordu. Hep bunu bir anlamda insanların şeyine, merhametine kendini sığındırıyor. Yani bir yana bir şans daha verin, bir daha yokum. Ha genç dediği de söyleyeyim. Genç dediği sakın milletin gençleri falan zannedilmesin. Ailenin ve çevrenin gençlerinden bahsediyor. Yani biz benden sonra tutsaydı Berat zaten bize karşı operasyonun sebebi benim kitle şey tarafından, halk tarafından ve AK Parti tabanı ve AK Partililer tarafından benimsenmemi görünce telaşlandı. Beni geçici olarak ortalığı toplasın, sonra işi Berat'a nasıl olsa alırım diyordu.
Ben benimsenince ve insanlar sevince ya galiba elimden gidecek bu dedi. Ben de ona göre biraz daha gencim, çok genç değilim ama bana bile bırakmaya şey yapamadı. Çünkü kafasında Berat vardı. Şimdi genç diye kafasında mutlaka birinci derecede yakınlarından biri olur. Kim olur bilemem. O da onu şimdi düşünüyordur. Ama Berat opsiyonu kalktı. Şunu diyeceğim. Bunlar samimi ifadeler değil. Bizim için ise sadece şu anda adayı konuşmadığımız için değil. Halkımız rahat etmesi şey açısından söylüyorum. Adayı konuşmadığımız için değil. Taktik olarak doğru olmadığı için de adayın açıklanmasını ben şey görmüyorum. Önce biz kendi ödevimizi yapacağız. Kendi ödevimizi tamamlayacağız. Sonra Cumhurbaşkanı adayımızı da bu ödevin paydaşı yapacağız.
Ben şunu çok merak ettim Taha Bey. Siz şimdi taktiksel olarak belki iki aday gösterilebilir dediniz. Ben buradan şöyle bir şey hissettim. Belki doğru mu hissettim acaba? Yani biz adayımızı çıkartırız, altılı masa ortak aday, ama ikinci bir İmamoğlu vakası gibi, yani siyasi yasak bir şey gelebilir. Buna karşı altılı masa önlem almak amacıyla mı, yoksa bahsettiğiniz şey başka bir şey mi?
Bak şimdi şöyle. Bak şimdi bak <laughs> diyorum böyle samimiyetle söylüyorum, kusura bakmayın.
Yok, buyurun lütfen.
Satranç oynuyoruz.
Evet.
Karşı taraf, sen satrancın kurallarına uyuyorsun ve bir plan yapıyorsun. Karşı taraf ise satrancın kuralını değiştiriyor. Mesela tam piyon alacakken damaya dönüyor. Bir başka türlü bir hamle yapıyor. Onun için kural yok.
Evet.
Şimdi ben onun hamlelerini görmeden kendi kurallara dayalı hamlelerimi yaptığımda köşeye sıkışacaksam neden o hamleleri önceden ifade edeyim ki? Hedefimiz tek adaydır. Ondan tereddütüm yok. Ortak adaydır. Ama eğer karşı tarafın, çünkü şunu gösterdi bakın.
Veya şöyle soralım. İki aday çıkarabiliriz taktik icabı dediniz. Bu da altılı masanın iki aday kararıyla mı olur?
Tabii tabii.
Anlaşmazlıktan kaynaklanan ikinci aday mı?
Ha, aynen çok iyi tespit ettiniz. Anlaşmalı olarak yapılan her şey altılı masayı güçlendirir. İki aday olsa da anlaşmalı olarak yapılırsa altılı masa zaaf göstermez. Evet. Mesele o oyun çünkü ilk arkadaşlar şey yaptıklarında yani nedir bu kararın diye söyledim. Sorduklarında hani İmamoğlu, ben hemen topladım bizim kurmay heyeti. Değerlendiriyoruz. Dedim ki çok basit. Bunlar bize şu mesele. İktidarımızı korumak için her şeyi yapabiliriz.
Şeye benzettim. Tam bu 1 Mart tezkeresi öncesi Irak'a müdahale oldu. Olması için hazırlık yapıyor Amerikalılar. Biz de bir heyetle Sayın Yaşar Yakış, Sayın Babacan, biz Amerika'ya Dışişleri Bakanı Yaşar Yakış'ta gittik. Bush'la görüşüyoruz. Öyle bir şey kullandı ki bitti bu iş yani. Yarın giriyoruz havasında.
Evet.
Bize onu vermek. Ona denmiş ki öyle bir etki yap ki Türkler üzerinde bir an önce karar almak zorunda kalsınlar. Dışarı çıkınca öyle demiştim. Bu çok teatrel bir şeydi. Bir başkan, bir Amerikan başkanı ifadesi.
Evet.
Şimdi burada da teatrel bir tabloyla karşı karşıyayız. Erdoğan diyor ki, Bahçeli diyor ki birlikte biz çıldırdık. Bu iktidarı korumak için her şeyi yapabiliriz. Her şeyi yapabiliriz. Bunu niye söylüyorlar biliyor musunuz? Psikolojik olarak kendi taraftarlarına şunu diyor. Merak etmeyin, biz iktidarı falan bırakacak değiliz. Karşımıza çıkma ihtimali olan herkesi tasfiye edebiliriz. Her şeyi yapabiliriz. Dolayısıyla dağılmayın bizim etrafımızdan. Bize de verdiği mesaj şu. Bakın biz her şeyi göze aldık. Bu kadar kanunsuz bir işi. Benim bana yapılanın aynısını başkasına yaparım ama bu iktidar için ben Saraçhane'de korkmadık, korkmuyoruz, korkmuyoruz dedim. Eğer o korku hali bir topluma sirayet ederse seçim yapamaz hale geliriz. Bizim altılı masanın önce hepimizin psikolojik olarak görevi topluma merak etmeyin biz buradayız. Güven vermek, biz buradayız. Memleket sahipsiz değil, demokrasi sahipsiz değil. Onların oyunlarını görüyoruz ve karşılığında gerekli hamleleri yapacağız. İşte onun için buradan şimdi bütün altı lidere, zaten onlarla bugün de görüştüm bazı liderlerle. Yarın da görüşeceğim Sayın Uysal'la. Ertesi gün Sayın Babacan'la. Bugün Sayın Akşener'le de telefona görüşmemiz oldu. Hep temas halindeyiz. Onlar da zaten bunları konuşuyoruz ama altı partinin de bütün kurmaylarına düşen görev şu andan itibaren tek şeye odaklanmak. Her partinin kendi pozisyonunu anlatması değil, altılı masanın ortak Türkiye vizyonunu ve hedefini anlatması. Hepimize düşen görev bu.
Söylem birlikteliği.
İhtilaf, söylem birlikteliği ve psikoloji birlikteliği. Bizim birbirimizin psikolojisini zaafa uğratacak her hamle tam da Erdoğan'ın çöktü çöküyor. Nasıl sevindi bakın. İki açıklama Erdoğan'a bayram ettirdi. Bir anda güven geldi.
Hangi iki açıklama Erdoğan'a bayram etti?
Yani birkaç işte karşılıklı şimdi bazı genel başkan yardımcılarının, bazen basından yorumcuların, hepimize düşen görev şu anda az konuşmak, çok yol almak.